Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bizim bir cenaze vardı da mezar taşı yaptıracaktık.
Buyurun içeride konuşalım. Nasıl bir şey istiyorsunuz? Ucuz, orta, pahalı.
Hiçbiri değil abi. Rahmetlinin vasiyeti vardı. Ben ölürsem benim mezar taşım...
He, tuttuğu takımın rengini mi yapacağız?
Yok, rahmetli takım tutmazdı.
Nasıl bir şey istiyor peki?
Vasiyetinde mezarım Dubai çikolatasından olsun dedi rahmetli.
Niye böyle bir şey istedi?
Popüler kültürün kölesiydi rahmetli. Böyle akımları çok severdi.
Neyden öldü peki?
Fazla Dubai çikolatası yemekten.
Mezar taşı nasıl olacak? Pek ben anlamadım da.
Nasıl anlamadın abi ya? Dış kısmı çikolata renginde olacak mezar taşının. Orta kısmı da Antep fıstıklı tel kadayıf renginde olacak.
Ulan dünyada bir akım olsa Türkiye'de hemen boku çıkıyor.
Abi, taziye için yaptığımız Dubai çikolatalı helvalar hazırmış.
İyi iyi. Ben de Dubai çikolatalı lahmacun söyledim. Dubai çikolatalı mezarı alıp gideriz.